TeknoCity kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizlere telefonumuzu, yani Android telefonumuzu nasıl gamepad, yani joystick, Türkçesi oyun kolu nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Hem bilgisayarımıza hem de Android telefonumuza indirmemiz gereken uygulamalar var. Ben indirmiştim zaten Mobile Gamepad Server. Buraya Mobile Gamepad Server yazdığımızda zaten çıkacaktır. Ben zaten açıklamada indirme linklerini vereceğim arkadaşlar. Rahatlıkla indirebilirsiniz. İndirip normal bir şekilde setup halinde inecektir zaten. Kurulum yapacaksınız. Telefonunuza da Google Play'den, yani Play Store'dan Mobile Gamepad yazarak indirebilirsiniz. Şu şekilde yazdığınız zaman zaten çıkacaktır. Şimdi Mobile Gamepad serverımızı açıyorum arkadaşlar. İndirip kurulduktan sonra önünüze böyle bir şey gelecektir. Bağlantı seçenekleri var önümüzde. Wi-Fi, bir de Bluetooth var. Burada oyunlar var. Ben PES 2013 eklemiştim. Burada da server adresimiz var. Sonra telefonumuzu açacağız arkadaşlar. Ben açtım. Önünüzde gördüğümüz gibi ben indirdim Mobile Gamepad. Tıklıyorum. Hemen yan yattı zaten. Telefon açılacak şimdi. Burada arkadaşlar Bluetooth'umuz kapalı olduğu için direkt bağlantı seçeneğimizi Wi-Fi olarak açıkladı, yani algıladı. Buraya IP adresini gireceğiz arkadaşlar. Şunu indiremiyoruz. Şurada yazan zaten listening to yazıyor. 192 nokta 168 nokta nokta 1.200. Sizde de orada yazan arkadaşlar aynısını. Bu niye girmiyor? Rakamları ben telefondan gireyim. Göremiyoruz tam olarak. Evet. 124 2 tane de 0. Niye böyle yapıyor bu? Telefondan girmeyi deneyeceğim şimdi. 124 0 0.
Evet. Girdik. Şunu indirelim. Şunu silelim. Yanlış yaptık yine. Şu an klavye kafayı yedi arkadaşlar. Backspace'e basıyorum. Delete olarak algılıyor. Tamamen telefondan yazmayı deneyeceğim. Ne yazmışız? 190 200 2 nokta üst üste 124 0 0. Evet. Tamamdır. Server IP'mizi yazdık ve Connect'e basacağız arkadaşlar. Yükleniyor. Bekleyeceğiz şimdi. Önümüze reklam çıktı. Evet, gördüğünüz gibi önümüze şu şekilde bir tasarım çıkıyor arkadaşlar. Şu an bağlantı tamamdır. Herhangi bir oyunu açıp telefonunuzdan kontrol edebilirsiniz. Şu an bakın ben telefondan hareket ettiriyorum. Mouse'u da hareket ettirebiliyorduk arkadaşlar. Nasıldı o? Şimdi herhalde bilgisayarın mouse'unu hareket ettiriyorduk. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi bir oyunda denemek isterdim aslında arkadaşlar. Şu an oyunu açmak istemiyorum. Zaten bayağı zaman geçti. Burada zaten mobil gamepad server'ı açtığımız zaman burada games var. Burada ayarlamalar yapabilirsiniz. Hangi tuş hangi tuş diye buradaki ayarlamalar yapabilirsiniz. Bir de oyunun ayarlarından gamepad olarak seçerseniz olacaktır arkadaşlar. Bu videomda bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diyorum.